Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine biliyorsunuz zaten genel açılımlarda öncelikle kehanet destemi dağıtıyorum. İsteyenler bu aşamayı ileri sarabilirler. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartımıza bakacak olursak yaratıcı gayret kartıyla Kupa Kralı kartıyla başlıyoruz. Önce bir kart seçmek istiyorum. Onun eşliğinde ilerleyelim hiç başlamadan. Büyük Arkana Denge kartı. Şimdi hayatınızda sevgiyi inşa etmek, belki bir iyileşme süreci, belki severek bir şey yapmak, bir şeyleri oluşturmaya çalışmak ya da bir ilişkiyle ilgili duygusal bağ hissettiğiniz herhangi bir ilişkinizle ilgili bir yaratım süreci ama sancılı bir süreç arkadaşlar. Biraz daha dengeli, biraz daha sabırlı, biraz daha zamanı bırakmış, acele etmeyen bir kitap yazdığınızı düşünün. Ay işte 3 günde baskıya yetiştireyim yapamazsınız. İlham ne zaman gelirse o zaman yazarsınız ya. İşte öyle bir şey arkadaşlar bu.
Daha dengeli, belki de kendinizi, ruhsal durumunuzu iyileştirmek, bir şeyleri güzel bir şekilde ruhsal bir durum yaratabilmek. Her halükarda işin içinde bir duygusallık var. Her halükarda işin içinde bir yaratım durumu var. Ama her halükarda da bir denge, sabır, iyileşme ve bekleme süreci var arkadaşlar. Özellikle bana soracak olursanız ben bunun genel itibariyle şu üç kartın kendinizi bir konuyla ilgili iyileştirme süreciyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Kendinizi sevme, kendinize değer verme, yaralarınızı sarma, anlatabiliyor muyum? Kendinize şefkat gösterme. Belki de biriyle aranız bozuk olabilir bu arada. Değer verdiğiniz yine. Onunla aranızı düzeltme. Bütün bunlarla ilgili arkadaşlar bu iyileşme süreci biraz sürecek gibi gözüküyor. Yani daha dengede kalma, doğru zamanı bekleme, acele etmeme, kendinizi yaralarınızı yavaş yavaş üfleyerek iyileştirmek ya da aranızın bozuk olduğu kişiyle biraz zamana bırakmak, güzel bir şeyler yaratmak isterken ama acele etmemek gibi bir süreçten geçebilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili balık burçları. İkinci kartımız arkadaşlar eksiklik bilinci kartı ile beraber kılıç ikilisi kartı ki bakın bu da yine herhangi bir konuyla ilgili ki işin içinde iş, para, eğitim, kariyer de olur. Çünkü bakın para var. Bir de ama kalbin içinde resmetmişler. Duygusal konularla ilgili de olabilir. Bir şey tarafından o şeyden yoksun bırakıldığınız ya da o kişiden yoksun bırakıldığınızı düşündüğünüz bir ilişkiniz olabilir. Ya da gerçekten iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili işte param yok, işim yok vesaire ile geçirdiğiniz bir süreç olabilir. Bu konuyla ilgili bir karar vermeniz gerektiğinin farkındasınız. Fakat bu kararın bir süredir verilmekte gecikildiği, inisiyatif alınmadığı, korkular belki de çekinceler yüzünden durağan bir enerjide geçtiği bir süreç gibi. Bir bakalım yardımcı kartına da. Çok güzel. Büyük arkana kader çarkı ile beraber birazcık kaderci bir yaklaşımınız var. Atıyorum o kişiyi özlüyorum ama karar veremiyorum. Kadere bırakıyorum gibi bir enerji olacak sanki. Ya da iş aramaktan bıktım artık bulamıyorum. Ya da parayı nereden bulacağımı bilmiyorum. Artık kadere bıraktım dediğiniz bir konuyla ilgili. Çok güzel, pozitife doğru kadersel döngüler, açıkçası hareket döngüsü yaşanabilir. Çünkü biliyorsunuz kılıç ikilisi durağan bir enerjidir. Kader çarkı ise bize hareketi anlatır. Bu tarz güzel bir hareket, pozitife doğru bir enerji olabilir. Ama buradaki bu enerjinin de gerçekleşmesinden önce sizin bu konuya evet kaderci bir yaklaşımı zaten tercih ettiğiniz de gözüküyor. Kılıç ikilisiyle zaten karar almıyorsunuz, inisiyatifte bulunmuyorsunuz.
Ve bu önümüzdeki günler kader bir şekilde sizden yana dönecek gibi gözüküyor bu konuyla ilgili. Siz isteseniz de istemeseniz de, karar veriyor olsanız da olmasanız da pozitife doğru güzel gelişmeler ve bir hareket süreci olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Buna da bir kart seçmek istiyorum, bir tane daha. Daha çok iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir arkadaşlar ama yine de bakalım. Kupa yedilisi kartı. Sanki ne yapıyorsunuz arkadaşlar biliyor musunuz? Bir şeyin yokluğunu hissediyorsunuz ama bu yoklukla ilgili inisiyatif almaktan ziyade kaderci bir yapı sergiliyorsunuz ve yokluğunu hissettiğiniz şeyin çok fazlasıyla hayalini kuruyorsunuz ama bir şey yapmıyorsunuz gibi bir süreciniz var sanki arkadaşlar ki halihazırda zaten birçoğunuzun bu enerjiden çoktan zaten geçiyor olduğunu düşünüyorum. Lütfen olsun, ay olsa ne güzel olurdu ama ben bir şey yapamam ki, cesaret ister gibi bir yaklaşım. Ve önümüzdeki günlerde kader biraz sizi destekleyecek gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi burada asıl almanız gereken amaç, mesaj, bu kadercilik yapınızı yine devam ettirecek, hayalperest, hayal kuran yapınızı devam ettirecek gibi gözüküyorsunuz. Hani bu durumda ancak şansın sizi desteklemesi gereken bir durum ve şans da sanki sizi destekleyecek gibi gözüküyor. Hani baktı siz bir şey yapmıyorsunuz, kader devreye girecek gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Üçüncü kartımızda bağlılık kartıyla kılıç sekizisi kartı. Buna da bir kart seçelim. Tılsım üçlüsü kartıyla beraber. Şimdi bir takım ortaklıklı ilişkilerinizde sözleşmeler, ister bunlar gerçek manasında yazılı sözleşmeler olsun arkadaşlar. İsterseniz hani bazı insanlar hani bir şekilde anlaşırlar ya, ortada yazılı bir şey olmasa bile öyle bir enerji olsun. Ama bu daha çok iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Biraz kendinizi böyle bir sıkıştım, ne yapacağım bilmiyorum, elimden ne gelir ki gibi hissettiğiniz bir ortaklık. Bir kart daha seçmek istiyorum buna. Değnek yedilisi. Şimdi ortak arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, belki kiminiz için bir patron konumundaki bir kişi, kiminiz için rekabet hissettiğiniz kişiler, hakkımı yiyorlar, fikrimi çalıyorlar, arkamdan dedikodumu yapıyorlar dediğiniz ya da işte ne bileyim ben patron bana haksızlık yaptı dediğiniz ortaklıklı ilişkilerinize biraz böyle bir mücadele durumundan geçmek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar ve aradaki bağlar özellikle dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyerle ilgili Test edilebilir, sınanabilir gibi gözüküyor. Ortak bir hayatı yaşadığınız kişiyle belki aranıza bir para mevzusu girebilir. Ama daha çok dediğim gibi sanki aynı iş yeri ya da aynı okul, oradaki arkadaşlarınızın ya da patronun size haksızlık yaptığı düşüncesi, kendinizi savunmak, sınırlarınızı korumak gibi bu tarz ve kendimi sıkıştım ne yapacağım bilmiyorum gibi bir psikolojide hissedebilirsiniz. Biraz tırnak içerisindeki sözleşmeleriniz açıkçası testten geçebilir gibi gözüküyor. Bu enerjiye dikkat etmenizde fayda var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ya da işte balık burcu bak bana böyle bir taahhütte bulundun ama bunu yerine getirmiyorsun. Belki de işte patron sana bir ne denir ona 3 gün içerisinde şu işi bitir raporunla karşıma gel diyor ama sen burada birazcık nasıl söyleyeyim sıkışmış hissedebilirsin kendini. Ama daha çok biri ya da birilerine karşı hakkını savunmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu ortaklıklı ilişkilerde sevgili balık burçları. Beraber dükkanı işlettiğin arkadaşınla biraz aran bozulabilir. Hani aynı fikirde olmayabilirsiniz. Böyle de bir enerji söz konusu olabilir. Şimdi sadece olumlu şeyler duymak isteyen arkadaşlar olabilir ama ben önüme ne çıkarsa onu yorumluyorum. Kanalımın tarzı o arkadaşlar. Ve belki de bu olumsuz şeyleri şimdiden duyarak bir önlem de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ama burada bir uyarıcı bir faktör var gördüğüm kadarıyla kartlarınızda. Dördüncü kartımızda öğretmen kartıyla Büyük Arkana Güneş kartı. Biri ya da yine birileri öğretici pozisyonda arkadaşlar. Bir konuyla ilgili gerçekleri görmenizi, aydınlanmanızı sağlayacak. Bu gerçek manasında öğretmen de olabilir bu arada. Yani bir kursa yazılabilirsiniz, bir okula gidebilirsiniz ama bakın kız da kitabı açtığı zaman sanki ışık parçaları havaya süzülüyor ve burada da zaten en büyük ışık kaynağı olan güneş var. Biri ya da birileri ya size bir şey öğretecek ya da gözünüzü açacak arkadaşlar. Bazı gerçekleri öğrenmenizi sağlayacak. Bakalım. Kupa ikilisi. Ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili bir öğretici pozisyondaki biriyle dertleşebilirsiniz arkadaşlar. Ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili eğer ilişkiniz bozuksa size yön gösterebilir, akıl verebilir, nasıl davranmanız gerektiğini söyleyebilir. Hani bir bilene danışırsınız ya aşk hayatınızda da. Aynı sanki öyle bir enerji ya da araya aracı olarak girmesini isteyebilirsiniz. Ama daha çok sanki öğüt verme niteliğinde ve bu kişi size bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili tam olarak ne yapmanız gerektiğine dair sanki gözünüzü açacak, sizi bir şekilde öyle ya da böyle doğru yöne doğru yönlendirecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar.
Sondan bir önceki kartımız hoş, güzel, samimi ilişkilerle Kılıç Dokuzlusu kartı. Buna da önce bir kart seçelim. Birazcık ilişkiler boyutunda kendinizi ya pişmanlığınız olabilir arkadaşlar ya da kendinizi yetersiz hissettiğiniz bir konu olabilir. Birini kaybetmenin pişmanlığını ya çok hissedebilirsiniz ya da o fırsat çoktan kaçtı. Yani birebir sizin bir hatanız ya da pişmanlığınız olduğunu düşünmeseniz bile neden böyle oldu, bir daha geri dönüşü yok gibi açıkçası biraz melankolik bir haliniz olabilir. Arkadaşlar şöyle genel enerjinize baktığım zaman biraz sizde şey var sanki bu dönem. Herkes dönem dönem belli şeylerden geçer ya, psikolojilerden. Sizin psikolojiniz ki belki de dinleyip bir önce bir dakika ya silkeleyeyim kendime geleyim diyebilirsiniz nacizane, ama sanki böyle bir hayalperest, biraz melankolik, biraz kayıp duygusu içerisinde bir enerjiniz var arkadaşlar. Öyle bakıyorsunuz hayata sanki önümüzdeki günlerde biraz psikolojik, yani bunların aslında tamamen sizin psikolojinizden kaynaklandığını, sizin biraz karamsar olmanıza, balık burcu olabilir, doğaldır diye düşünüyorum zaman zaman böyle bir psikolojiye girmeniz. Ama birazcık bu fırsat kaçtı, gitti, bitti, duyguları yani bardağın boş tarafına bakma gibi bir durumunuz var sanki arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu daha çok aslında sizin bakış açınızdan ve psikolojinizden kaynaklanıyor gibi sevgili balık burçları. Son kartımızda da iki tane bakın kayık ve yelkenli kartı var ve denize açılan kılıç altılısı kartıyla kayıp kartı. Buna da bir bakalım. Tılsım Kraliçesi kartı. Biriyle ya da birileriyle ya da belki de çok uzun zamandan beri kaybettiğiniz biri ya da aranızın bozulduğu biri ki bir önceki kartla bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar sanki. Birinden ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Kiminiz için başlamadan biten bir ilişki olabilir. Kiminiz bir kişinin dostluğunu çok fazlasıyla arıyor ve özlüyor olabilirsiniz. Ve sanki böyle bir aranıza mesafe girmiş gibi gözüküyor. Bir uzaklaşma var gibi gözüküyor. Ve sanki önümüzdeki günler siz bu kişinin ilgisini, şefkatini, sıcaklığını, hayatınızdaki yerini, ondan ilgi görme çok fazlasıyla hissedecek. Ondan ilgi görme isteğiniz ve bunu bulamadığınız zaman da hatta bu konuyla bile bağlantılı olabilir arkadaşlar. Şuradaki eksiklik bilinci. Çok fazlasıyla hayalini kuracağınız bir süreç olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Elçiye zeval olmaz, belki de yanılıyorum. Ama benim önüme çıkan kartlar genel itibariyle zaten psikolojinizde biraz melankoli hakim gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.